Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Ömer'i trolleyeceğim de bug'a girdi lan oyun. <laughs> Düzeldi. Ömer'i trolleyeceğim arkadaşlar. Burada S C P'ler var arkadaşlar. Kapıyı açacağım. Ömer'i yakalayacaklar. Şu an Ömer arkadaşıyla oynuyor. Hiç haberi yok. Hatta benim oyunda olduğumu bile haberi yoktur da. Abi ne? Üste kaydıramam bir dakika. Ah, şimdi oldu. Abi hep böyle oluyor ya. Şimdi oyunda hatalar vardır tabii. Ah. Şimdi yazacağım. <clears throat> Yazacağım şimdi Ömer'e. Ömer. Neredesin dedim. Islık çalayım ben de. Ö- Ömer'in yerini görebilirim şu an. Bunu bırakayım. <clears throat> Bakayım şu an ıslık çaldım mı onu da bilmiyorum. Dur ses açayım biraz. Ses de güzel. <clears throat> Hemen. Bakayım oyunlar var mı? <clears throat> Bir kontrol yapmamız gerekiyor bu arada. <laughs> Çıkabilirler çünkü. Aa, göremiyoruz. Bakayım var mı? Var var. <laughs> Var var. Çaldım ıslık. Görünmüyor bu nerede? <laughs> Bu oyunlar nerede? Islık çaldım. Bak arkadaşı, bak arkadaşı var bunun arkadaşlar. Arkadaşı yazıyor, tamam mı? Hemen cevap veriyor, bana cevap vermiyor. Bu çocuk ne yapıyor zaten? Ben arkadaşıyla oynuyor. Bakayım şöyle. Bir daha çaldım ıslık. Heh. Ne alsam? Aa, Ömer'i buldum. Ömer, Ömer'i bulduysak Ömer'i alırız. Ömer, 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 Ömer'i bulduk. Tamam. Ömer bu. Zaten Ömer, Ömer'in ikisi, pardon. Ömer'in ikisi bu. Pardon arkadaşlar, Ömer'in ikisiydi bu. Ha, şurada yemek talak. Burada oğlum oyun mu oynuyoruz Allah aşkına? Ee, olabilir ama seviyorsunuz bu oyunda. Bir geçmiştim. Şunu alayım. Ömer nerede lan? La Ömer'i trolleyeceğim diye kendimi trollüyorum yani resmen. Ben trollüyorum. Kendimi trolleniyorum. Yok Ömer. Gece olsun daha iyi net görürüm de ben bunu. Yok lan bu. Neye gitti lan bu? Lan ben, sen benden yüz kilometre mi uzaktasın sen kardeşim? Hadi lan bu. Lan video boşuna geçiyor bulamazsınız. Arkadaşlar bilin ki e, Ömer'i bulduysam <laughs> video yayınlanacak, onu söyleyeyim. Bakayım. Yuh, cevap da vermiyor. Bu ne yapıyorsun? Aa, buldum. Gördüm. Tamam. Gördüm. Gördüm. Çok iyi gördüm. Gördüm. Islık çalıyor. Çok güzel yer bulduk. Gel dedi. Tamam.
Trolleyeceğim haberi yok ya çocuğun. <laughs> Bakayım. Bir daha çal dedim. <clears throat> Çünkü bulamadım. Yok ki. Şuradan görünüyordu da. Yok. Ha oradalar. Gördüm. Biraz sık çaldı da oğlum yüz kilometre uzaklıktasınız ya. Abi su alak. Sonra devam ederiz yola. Susuz olmaz. Tamam. Tam ıslık çalmasın gerek yok. Buradayım arkadaşlar. Şurada. Bunu bir daha çalalım. Bir daha çalalım. Tamam. Geliyoruz. Lan çocuğu trolleyeceğim. Haber yok lan. Kıyamam ben. Bir de Freddy gelsin tamam mı arkadaşım? Freddy de var bu oyunda. Mükemmel olacak bak. Süper video. Şöyle geliyorum. Ne bakayım? Bu ne mi? Hı? What the fuck? Burası mı? Bu ne lan? Bir dakika. Nefes. Yanlış yazıyorum. Nerede lan bunlar? Bir saattir arıyorum arıyorum. Bir dakika şunları da var. Çalıyorum çalıyorum. Ona çalsın diye. Ya abi bin kere çaldım. Ha burada. Ya bunlar gidiyor kaçıyor benden. Vallahi da kaçıyor. Ben de çalayım. Onlar da bana gelsin. Yoksa biz böyle gidişle bulamayacağız. Ben onu Ömer'in yanına geleyim arkadaşlar. Video devam, devam etsin. Buldum arkadaşlar. Buldum. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar bugün Ömer'le trollüyorum. Trollüyorum lan seni. <laughs> Ben gireyim. Kapıları açacağım. Kapıları açıyorum. Korkmuyorum. Cennetten çiçekler topluyorum. Ömer bu videoyu izlerken ne düşüneceğini biliyorum. Ama güzel evmiş ha. Mükemmel. Tam akşam olsun bir ben geleyim. Çünkü akşam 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 güzel değil. Tamam. Akşam akşam bunu trolleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Bu arada Ömer Ömer var. Ömer var. Tamam. Evet anne bacını dedeni kafanı kırdım ne. Allahu ekber. Arkadaşlar ama öbür patlat altıma yaptım lan. <laughs> Bir anda aa, video açayım dedim. Var ya Freddy'ler var. Sık çalayım da gelsin bunlar. Arkadaşlar şimdi troll var. Senin senin ben şimdi. <laughs> Az önce arkadaşlar Ömer bak seni buldum dedim bunu. Bu Ömer yani. Ama bundan kaçıyor ki. Bulamaz. Bulamaz abi. Böyle bir troll mü olur? Bundan kaçamaması gerekiyor. Bir dakika. Şöyle olmaması gerekiyor. Ama bunlar böyle yukarıda durursa nasıl troll olacak? Anlamıyorum.
Bunu alayım. Buraya girdi. Neden alamıyorum ben bunu? Oyun bozuk. Oyun bozuk. Neden oyun bozuk? Bunlar hareket ediyor. Heh. Gel yanlış yaptım. Bunu almalıyım. Buna yukarı çıkamaması için. Bunu alacağım. Böyle koyacağım. Tamam mısın? Nerede lan bu Freddy? Oğlum burada hiç yok ki canavar. Burada hiç canavar yok. Ne yazıyor? Kafa. Ne diyor lan? Ne diyor? <clears throat> Lan bir bakıyoruz da S C P yok. Troll olmayacak. Tam Ömerlerle geçirdik olsun. <laughs> Ne o videomuş kardeşim. Ömer'le geçirdim. Trollemeyeceğim ya. Şaka yapıyordum zaten. <laughs> Abi bir Nisan bu arada. <laughs> bir Nisan şakası arkadaşlar. Evet, size bir Nisan şakası yaptım. İnananlar inandı. bir Nisan şakası. Çok iyi. Lan ne yapıyorsun sen? İyi misin? bir Nisan şakasını beğendiniz mi arkadaşlar? bir Nisan değil de bugün iki Nisan da olsun, bir Nisan şakası olmadı size. <laughs> Nasıl şakaydı ama vallahi inan, inandınız. Vallahi da billahi inandınız da. Bize ışık gerekiyor. Şöyle alalım. Aldım. Gel. Kısıkçı arıyorum. Canavar da yok. Gezebilirim. <clears throat> Şuradaki Freddy'ler var ya, altımıza yaparım ben ha. Adam olurlar. Şurayı ben bir gezeceğim. Coca-Cola, Coca-Cola diyeceğim. Şunları bir bakalım.
Bırakayım bunu da. Şöyle içeceklerimizi alalım. Yoğurt, enerji, kola, enerji, bu enerji, bu da enerji, buna da enerji.
İç, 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 iç. Ölüyoruz, geberiyoruz burada lan. Geberiyorum lan ben burada. üç bin beş oynarken ben dım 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 dım. Bir bakıyorum gerçekten şimdi üç bin beş çıkıyor. Bu ne lan? Ha. Böyle ateş yerimiz. Yanıyor. Yanıyorduk lan bunun galiba. Yanıyor, yanmıyormuş. Bakalım. Bak orada birileri var.
Orada neler var? Aha orada bir Ömer, Ömer. Bir Ömerlerin yanına gidelim. Bir dakika, şu kapıyı açılır mı? Açılmıyor. Kapı! Adam ol. <laughs> Kırdım lan kapıyı. Bu nasıl bir şey lan? üç. C üç. C üçe gelmişiz arkadaşlar. Çok iyiymiş. <laughs> Burası çok karanlık. Adımız yapacağım. Şu ışığı alalım. Bu arada gözü giden arkadaşlara çok problem benim de gözüm. Şöyle şöyle baktırıyorum. <laughs> Başka bir yere bakın arkadaşlar. Ve benim gözüm gitti. <laughs> Vallahi gözüm ağrıdı. Videoyu geçersiniz arkadaşlar. Benim gözüm ağrısın. Sizin gözünüz ağrımasın yeter ki. Şu Ömeşkon, Ömeşkolar nerede? Allah aşkına ya. Buna gitti bir yere ama gitmedi. O ne lan? Ne yazıyorlar buna bakayım? Deniz, Join, Deniz, Gayra diyor birisi. Kaçtık biz bu postanlarına. Ne lan? Ne lan? Ne, ne lan? Bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? Bir dakika, bu ne? Bu ne? Adım nasıl bozmayın lan. Çatıma ne kafamı koyuyorsunuz? Şimdi ben senin kafana bir koyacağım. Al bakalım. Ah. Ah. Çok güzel. Anneannem bacım. Geberdim. Ne yazıyorsunuz Allah aşkına? Ne? Ne bero? Ne bero? <laughs> Ne bero? Bir türlü Kairo, Kaijo, Kairo Pigo diyor ya. <laughs> Ben ona Bero diyorum. Bero. My Restaurant kavga etmiştik ya. Eee. Ne diyor lan bu? Bari Salim, Salim. Salim, Salim. Adamı Salim, Salim. Sa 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 Salim. Sal. Sal mı diyor beni? Bari sal. Sen sal beni diyor. Adam anlamıyor işte. Anlamıyor işte. Şu Ömer'i de alayım ben gidiyorum. <laughs> Şu Ömer'i de alayım ben gidiyorum. Al Ömer, seni getirdim.
Ömer bak sen.
Bak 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 sen ikisi ikisi. Ya ne oldu lan?
<laughs> Nasıl gel gel küçük küçük bese elmamı yersin. Gel. Gel lan. Şu ışıkları da Allah bana hemen bana lan. Ne ne diyor bakayım? Sus, sinirimi bozuyorsun. Tamam. Tamam. Bir dakika yanlış yazdım. Kusura bakma. Hayır. Kusur var ya kusur. <laughs> O da kusura bakma işte. Böyle arkadaşlar ben televizyon izliyorum. Allah yatıyorum emine. <laughs> Bu arada arkadaşlar size bir şov yapayım mı? Bir dakika olmadan. Evet böyle gidiyorsunuz ve kayıyorsunuz. Hani kay kay gibi koyuyorlar. Öyle. Dandalina aslana, kocalar giymiş bostana. Aa orada S C B var. Gelmişsin artık. Ne oraya gitti lan bunlar? Nereye gitti lan bunlar? Az önce gördüm de. Kaçıyorlar lan benden. Gördüm bak bu sefer. Benden kaçamazlar. Benden kaçıyorlar yüzde yüz. Şerefsizler. <laughs> Kaçıyorlar. Gördüm ama. Gördüm. Gördüm, kaçamazlar benden. Beyler kaçıyorlar benden. Ayıp ediyorlar. Kaçmayın. Lan kaçmayın. Ne kaçıyorsun lan? Ne kaçıyorsun? He, kaç diyen mi olsana? Şöyle biraz hamur gelir. Şöyle bir tane kök. Bir tane bundan. O kadar nokta. Hadi bakalım Arda abi. E, e, kayalım. Mükemmel atlayış. Şimdi biraz onların evini bozacağım. Biraz troll yapalım. Azıcık troll ya. Çok da değil ya. Azıcık troll yapalım diyoruz ya. Adam adam anam bacı dede be. Sece baba. Adam nasıl? Beyefendiler bak kocaman değil bu, küçücük bir tane şey getirdim. Şu eve sokun. Tamam mükemmel. Sonrasında bunları koyalım. Mükemmel. Evi bok gibi. <laughs> Evi böyle bok yapalım. Mükemmel. Şöyle evi böyle şey yapalım. Mükemmel. Sonra eve şöyle bunları taşıyalım. Korkuyorlar.
Nasıl zevkli oluyor siz o. Şöyle yapalım. Mükemmel. Bir dakika, mükemmel değil çünkü koyamıyorum. Mükemmel değil, hiç mükemmel değil. Heh, koydum. Mükemmel. Sonra şöyle bakıyorum yapıyorum. Mükemmel. Sonra ananı bacını dedeni kapı yapıyorum. Mükemmel. Ya durun bir, Allah belanı vermesin. Yapma diyorlar. Ama ben yapacağım tabii ki de. Çünkü troll yapıyorum arkadaşlar. Troll. Trolleri severiz. Kafamızı severiz. Hadi bakalım yapalım. Yes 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 yes. Çünkü yap tapu tapu yes yes yes. <laughs> Nasıl lan? Benim, uğra- benim bir saattir uğraşacaklar var ya. Bir saattir uğraşacaklar bunlar. Aa, aa, buna şerefsizlik yaptı bak şimdi. İki kişiler ya. Ama burada hep duram durmam. Aa, bunlar eşya getiremeyeceğim. Ben uğraşacaklar. <laughs> Buna böyle. Bunlar sabah kadar benimle uğraşacak. <laughs> Bak yapma Kayra. Yapma Kayra. Yazık bize Kayra. Küsme bize. <laughs> Bir de getiriyormuşum minigun. <laughs> Şöyle gay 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 gay. <laughs> Bir çok, bak troll yapmayacağım dedim ama yapacağım. <laughs> Bak Beray gel diyorlar. Hadi bakayım. Yapma diyor. Ömer, Ömer anlamıyor. Anlamıyorum tabii ki de, ben şaka yapıyorum. <laughs> Ya bunlar anlamıyor asıl. YouTube meseleleri nasıl oluyor? Şey oluyor böyle. Hadi evi bozun arkadaşlar. Çok güzel oldu ev. Evet, şahane oldu. Evet arkadaşlar. <laughs> Ömer'e troll yap. Yine. <laughs> Ananı Kovalayayım beni, kovalayayım. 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 Ben ölürsem bile anneme selam söyleyin arkadaşlar. Ben öldüm çünkü. Arkadaşlar elveda. Öldüm babuz. <laughs> Ama nasıl trolledim ama mükemmel trolldü ya. Mükemmel ötesi trolldü ama. Nerede doğdum lan ben? Anneanne. Ne diyorlar biz? Gayrı. Lan benim... Ha, ben ölmüşüm. Nerede bunlar? <laughs> Neredesiniz? Şaka yaptım diyeceğim. Ben öldüm. Ama çok küçük troll yaptık şimdi. Öldürmedim. Görünmüyorlar ki. Ben Ömer'le bulmaya çalışayım geleyim. Oğlum. Yanlış yere gitmişim. Aslında bunlar burada. Ben ananı bacını. Zaten ölüyorum. O zaman kişi burada videomuz bitsin. Sağda video, sağda video. Gördüm Ömer'i. Ama ölüyorum. Böyle şansıma sokayım. Şansıma sokayım.
Ama gerçekten bu oyun çok kötü arkadaşlar. Çünkü kaçmak imkanı yok. Ben burada geberdim. Ge- Abi ben tabii zeki olduğum için kaçarım. O sıkıntı yok da. Yani, yani S C P'ye yakalandığınız zaman yak anam ben ıslık çalıyorum diye bunlar geliyor. Unuttum ben onu. <laughs> Islık çalmıyor kızım. Adamlar burada. Ama bir kere ıslık çalmıştı. Ben yemek de almam gerekiyor. Son bir kere. Şöyle çalalım. Arkamda S C P. Buralarda bir yerde. Var ya S C P arkamda kovalıyordu beni, altıma yapıyordu. <laughs> Gerçekten kovalıyordu. Öleceğim sandım, bu kadar yol ilerledim. Gerçekten öleceğim sandım ama ölmedim tabii ki de. <laughs> Kaçtım mapus damlarına, trenden çok oldu. Abi vallahi ben bunların hepsini alırım abi. Bu ne oğlum? Bu ne? Abi lan ben ne taşıyacağım? Şunların hepsini alacağım ben tabii ki de. Al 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 al. Hepsini yiyeceğim. Arkadaşlar yolumuza devam edeceğiz. Sıkıntı yok. O zaman devam ki. Arkadaşlar Ömer'i buldum, Ömer'i buldum, Ömer'i buldum, Ömer'i buldum. Ömer kaçamazsın benden. Ömer'i buldum arkadaşlar. Kaçamaz benden. Buldum. Kaçıyor kaçıyor. Şerefsiz. Evin, evini bulayım. Yeter bana. Bence onlar ev arıyor ama ya da benden kaçıyor. Şuraya geç. Evlerini buldum beyler. Hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Ha öldü öldü Jane. <laughs> Orada arkadaşlar video kendi kendine kapanırsa özür dilerim. Yemek atsam yok. Jenna nerede lan? Jenna what the fuck? Ne ara geldi? Ben açıkım ben. Troll. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Video mu çekiyorsun? <laughs> Ömer. Tam git. Yiyecek atayım. Yemek at lan. Yemek at lan. Ölüyorum burada. Geberme burada. Nasıl ya gideyim? Ölür, ölerek nasıl gidilir? Yemek at lan. Yemek at. Yemek at. Yemek ye. Kendin. Kendin. Sen ne diyorsun? Evi yıkıyoruz lan. Yıkın abi. Evi boz. Boz abi. Boz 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 boz. Boz abi. Boz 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 boz. O zaman boz. Ne demek ben ben yemek lan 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 öleceğiz burada. <laughs> Arkadaşlar yemek lazım bize. Yoksa öleceğiz. Yine şeyde doğacağız. Olsun ben bulurum. Şaka yapıyorum aslında da. Vermezse böyle olur. Ne taşınıyorlar her kişi. <laughs> Bak Ömer'i <laughs> Beray Ömer'i Beray Ömer'i Ömer'i taşıyor bak. Öleceğiz. Hani ne?
Store is now closed. Please exit the building.
Yeter ama ya, beni yakalıyorlar hep.
Store is now closed. Please exit the building.
<laughs> Beni kurtarın.
Store is now.
Beni de kurtarın. Beni de kurtarın. Beni de kurtarın. Bunu geberiyorum. Beni de kurtarın.
Store is now closed. Please exit.
Beni de kurtarın oradaki. Hadi Allah. Beni de kurtarın.
Store is now closed. Please exit the building.
Allah.
Store is
Hala Beray da beni taşıyor.
Gebertiyorlar Ömer'i.
Store is now closed. Please. I sit.
Üç canım kaldı bu arada, yiyeceğim de yok. Ne yapayım?
Store is now closed.
Ne diyorlar acaba?
Please.
Beni seviyorlar.
I sit building.
<laughs> Geberiyorlar. Ne oldu? Öleceğim şimdi ha.
Store is now closed.
Aa!
Please. I sit building.
Demek ki şişko adam. Gitti gitti. Ben, ben yokum. Ne yazıyorlardır şu an? Tamam ki. Ver, ver gidelim. Troll ke, troll, troll ke. Ne yapıyorlar lan bunlar? Gidiyorlar. Ben de gideceğim. Ya ölürsem? Lan yoksa öldü mü? Koşamıyorum ki. Ay yiyeceğim yok diye. Bak S C B'ye yakalasam nane ölürüm giderim. Bak çok riskli.
Store is now closed. Please. I sit
Ödüm patladı. Geberdim ya. Geberdim. Çıkmadı olaydım. Tamam arkadaşlar.
I sit.
Yeter. Yeter bu kadar troll. Sağda bir video var. Solda bir video var. İzlemediğiniz izleyin. Like, şuradan like atabilirsiniz. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.